Hmm. Oh, ay. İnsan yatağını yapmadan hiç kalkar mı? Ama benim önce yatağımı yapmam gerekiyor. Ve şimdi çok güzel bir şey olacak. Hayt! Rarity'yi aramam lazım. Ama dur. Önce çok güzel bir saçımı yapmam lazım. Saç zamanı, kızlar zamanı. Önce saçımı yapayım ama. Tarağım nerede benim? Kitaplarım galiba burada. Saçlarım çok güzel. Hiç yıpranmamış. Ve şimdi Rarity'yi arayabilirim.
Maalesef ki her şeyi teslim etme başladı. Ne oldu? Türkiye'nin ta Osmanlı'nın on dokuzuncu yüzyıldan itibaren, evet, Türkiye yeni bir devlet kurdu. Türkiye Cumhuriyeti devletini kurdu. E, milli mücadeleyi verdik.
Daha gecenin bir yarısı ya.
Yani Trablusgarp'ta, Mağrip ülkelerinde, Hicaz'da, Yemen çöllerinde savaştık.
Of.
Birinci Balkan Savaşı, İkinci Balkan Savaşı, Birinci Dünya Harbi.
Kim arıyor olabilir ki? Bu arada arkadaşlar ses gelirse özür dileriz.
Neticede birinci, e, milli mücadeleyi verdik ve bir devlet kurduk ama devletin sisteminde e, oturan bazı kurumlar, müesseseler e, Cumhuriyete tutmaları vardı.
Of. Alo Pinkie Pie, ne oldu? Ne oldusu mu var?
E, bunları tıkayan, bugüne kadar bizim zenginliğimizi, inkişaf etmemizi, mede, kurduğumuz medeniyeti, çağdaşlaşmayı, çağdaşmayı sağlayan bir mekanizmamız var, devlet mekanizması.
Bugün çok önemli Dora'nın doğum günü partisi vardı. Hala kalkmadı mı? Sabahki sabah oldu. Saat on oluyor.
Bunları, bunları tıkayıp, bunları tersine işletmeye çalışarak bürokratik bir hiyerarşiyle oldu bittiyle nalıncı keserili kendine yönetli particiliklerle, hilebazlıklarla, iftiralarla, yalan dolanlarla, kabiliyetli, dürüst insanları, memleket evlatlarını bir kenara attık, onları zıptık, hatta hapslere attık.
Bu ile uğraşmak istemiyorum. Aa, her neyse. Aa Pinkie Pie, bu doğru olamaz. Bu doğru olamaz. Bugün benim teyzeme gitmem lazım. Yani teyzeme diyorum. Biz bir ev tuttuk Mersin'de tatilden.
Ondan sonra onların yerine çapsız, kabiliyetsiz, arsız, arsız insanları getirerek devleti e, işlemez hale getirdik.
İşte oraya gitmem lazım bugün. Olamaz ya. Dora'nın doğum günü de bugüne mi gelmek zorundaydı?
Ve devlet maalesef ulusal, küresel anlamda başkalarıyla pazarlık yapan, başkalarının Türkiye'deki tetikçiliğine uğrayan böyle bir çetenin eline düştü.
Aslında bugün gitmeyecektik, doğru. Bugün çantalarımı hazırlayacaktım. Bu arada saat kaç tatlım?
Ve çetenin siyasi uzantılarıyla da beraber bir çetenin eline düştü.
Saat. Aa, bakayım neyse. O saat.
Şimdi, e, şimdi, şimdi, evet, şimdi bu çete, bu çete e, her şeyi yapıyor.
Oh, saat on iki olmuş. Ben daha yatıyorum. Bu olamaz. Kapatmam gerek Pinkie Pie. Düt. Of.
Ha, bir Diğer arkadaşlarımızın iyiydi ama tekrarını yapmadan geçeceğim.
Heh, yüzüme kapattı. Şaşırmadım. Daha ona bitirecek cümlem vardı.
Oradaki mesela e, daha üzerine diplomatik ve e, çıkar ilişkisine dayalı ilişkide o tür e, Amerikan tarafının yaklaşımı daha e, farklı bir şekilde.
Bir de biz de yaz tatiline Mersin'e gidiyoruz. O yüzden bavulumu hemen hazırlamam lazım.
Yani bize başka sivil e, savunma sanayinde, hatta e, sivil uçak alımlarına varıncaya kadar Türkiye'nin taleplerinde bir duvar oluşturuyorlar.
Çantamı hazırladım. Şimdi suya kapatmam gerek. Hayır, bu çalıyor, çok kapanıyor. Ha, doğru burada.
Yenilenme ve reorganizasyonlarda duyarsız kalıyorlar.
Ay işte yine. Ne?
Ve Türkiye maalesef Amerika ile ilişkilerinde hep Amerika'nın Orta Doğu'da o biraz e, mantık içerisinde olanlar e, yeni bir oyun kurma, kuramadıkları gibi mevcut oyunda aktör haline de dönemediler.
Of. Şimdi kapatmayı deneyeceğim. Ha. Oh, kapandı. Gel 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 gel. Dur.
Bu çok acı verici bir şey.
Tamam, her şeyim hazır.
Ve biz bu kayıplarımızı çok hızlı bir şekilde yaşamaya başladık.
Şimdi Duan'ın doğum günü için e,
Şimdi biz bölgede nereye geldik?
Bir cümleyle Mesut Bey, yani bu <laughs> Da biz orada
tacımı takmalıyım. Evet evet tac. Neyse takayım.
Arkadaşlar sen neye geleceğiz tabii ki.
değerlendirirseniz. Evet.
Şimdi duruşmaya geleceğiz.
Hani e, çünkü Amerika'nın ajanı diye bahsetti Rıza Zelyut.
Şimdi evet.
Ah.
Madem Amerika'yla bu kadar karşı karşıyayız, siz de
Kapanmıyor.
Ben
Kitap var.
e, teslimiyetçi bir iktidar
de ulusal ve küresel bir e, işbirliği bilerek veya bilmeyerek ona şimdi artık girmeyeceğim bu zamanda.
Yine mi ya? Öf.
Tabii ki çok ciddi işbirliği suç ortakları var siyasette.
Aa, evet bana taç yollamış. Hay şansmış ya.
Bunları asla tarih de affetmeyecek, millet de affetmeyecek.
Onu da alayım.
Farklı illerimizde de eşdeğer davaları da yakın zamanda açılacak affettilerek.
Evet arkadaşlar, devam edecek diğer videomuzda. Hoşçakalın.
Bence e,